Herkese merhabalar. Aşk nedir izlencemizde anlattığımız üzere bilinç dışımız, bilinç altımız ya da beynimiz ya da beynimizin hangi bölgesi bilmiyorum. 24 saat 360 derece etrafı sürekli tarıyor ve bizim için bilgi topluyor dedik. Tabii alakalı alakasız gelecekle, geçmişle, olası bütün senaryolarla, gelecekte başımıza gelecek her şeyle ilgili beynimiz sürekli bilgi topluyor ve dedik ki bunun çok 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 küçük bir kısmını biz bilinçli olarak farkındayız. Uyurken de beynimiz sürekli etrafı tarıyor. Hatta dedik ki örneğin tüketici kredisine başvururken arkamızdan, yani bütün ilgimiz alakamız o sırada kredinin şartlarına yoğunlaşmışken, sadece ve sadece krediyi düşünürken arkada şemamıza uygun birisi geçtiğinde hemen irkiliyoruz ve kafamız oraya dönüyor. Yani beynimiz ya da bilinçaltımız, bilinç dışımız sürekli her yeri tarıyor ve her şeyin farkında, biz farkında olmasak da. Bir önceki izlencede bir erkeği, kadın için de tamamen aynı şeyler söz konusu, bir erkeği kendimize nasıl aşık edebileceğimizi, bunun yolunun şemasındaki kadın olmaktan geçtiğini anlattım. Şemasını öğrenmek bir insana zaten başlı başına aşırı zor bir şey. Çok çok zor. Bunu detaylıca anlattım bir önceki izlencede. Ama başka bir problem daha var. İşte bunu yapabilmenin, bunu yapmanın sakıncalarını ve zararlarını izah etmeye çalışacağım. Şimdi burada iki tane problem var. Yani bir erkek var, onu kendinize aşık etmek istiyorsunuz. Bir şekilde diyelim ki şemasındaki kadın profilini buldunuz. Size aşık olmasının yolu o kadın olmaktan geçiyor dedim bir önceki izlencede. İki tane problem var. Bir, şimdi o kadın olmak ifadesi burada problem. O kişi olmak. Şimdi burada biz günlük bir rutinden bahsetmiyoruz. Örneğin siz her sabah 7'de kalkıyorsunuzdur. YouTube'da bir video izlemişsinizdir. Sabahın 3'ünde kalkmanın çok faydalı olduğunu, artık 7'de değil 3'te kalkmaya başlarsınız. Çünkü işte vücuttaki işte salgılanan maddeler, işte zihninizi daha iyi topluyorsunuz vesaire. Bununla ilgili bir ton video var. Şimdi tabii ilk zamanlarda çok zorlanırsınız. Yani her gün 7'de kalkarken her gün 3'te kalkmaya başlamak zaten gününüzün değişmesi anlamına geliyor. Ama bunu yapabilirsiniz. Evet, ilk hafta, hatta hadi ilk 2 hafta çok zor olur ama bir ayda bunun üstesinden gelirsiniz. Ama bunu yaparsınız. Bu bir rutindir. Ya da örneğin Tatlıları çok seviyorsunuzdur. Ve hani sağlıkla ilgili kanalları takip edersiniz. İşte şekerin zararlarını öğrenirsiniz ve bunu bırakmaya karar verirsiniz. Evet, gerçekten çok zor olur. Ben yani 35 sene boyunca çayımı şekerli içtim. Bırakması çok zor oldu. Ama çok zor oldu. Birkaç denemede bırakabildim ancak. Ama bırakırsınız. Ya da örneğin işte erkekler işte barfix çeker. Hayatında hiç barfix çekmemiştir. Yukarı tutunup kendini yukarıya çekme hareketi. Bir tane çekemez 2 ay boyunca ama sonra 10 tane çekmeye başlar. Bu bir rutindir. Ama burada başkası olmaktan bahsediyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek. <clears throat> Sadece örnekler vereceğim. Diyelim ki siz el şakası deriz ya, mesela siz el şakalarını sevmeyen bir insansınız. Diyelim ki böyle birisiniz yani. Doğuştan böyle birisiniz. El şakalarını sevmiyorsunuz. Hani halk arasında el şakası denilen hareketleri. Bir gün karar veriyorsunuz, ben böyle biri olmayacağım. Etkilenmemeye başlıyorsunuz. Başka bir örnek vereyim. Tabii şu an rahatsız edici olmayan örnekleri bulmaya çalışıyorum. Brokoli. Siz brokoli sevmeyen bir insansınız. Sevmiyorsunuz. Ama brokoli sever hale geliyorsunuz. Bakın, brokoli yer anlamına gelmiyor bu. Brokoli yemek ayrı, sevmek ayrı. Brokoli sevmezsiniz ve yemezsiniz. Örnek veriyorum sadece. Sonra brokoli yemeye başlarsınız. Sağlıklı olduğunu öğrenirsiniz ama brokoliyi sevmek farklı bir şey. Bu içten gelen bir şey. Şimdi bir erkeği kendinize aşık etmek istediğinizde yapacağınız şey, dediğim gibi, onun şemasındaki kadın olmak. Yani olmadığınız biri gibi olmak. İşte burada iki problem çıkıyor. Bir, böyle birisi olabildiğinizi ya da bunu taklit edebildiğinizi varsayalım. Ama buradaki kastımız mükemmel bir tiyatro sanatçısı değil. Bunun çok daha üstü. O erkeğin beyni bunu algılayacaktır. Ya da şöyle söyleyeyim, hani bir amiyane bir tabir var ya, falso diye. Yani ilk falsoda bunu çakacaktır. Sadece örnek veriyorum. Ahmet örneğine geri dönelim. Jeffrey Young'ın kitabındaki. Ahmet çocukken annesi bir ayyaştı ve çekip giderdi. Hep onu beklerdi Ahmet gelmesini eve.
Şimdi diyelim ki öğrendik bunu. Ahmet çekip gidip ayyaş olup yerden yere atıp kendine dahi hayır olmayan kadınlara aşık oluyor. Şimdi bir sebeple böyle bir kadın olmaya ve Ahmet'in aşkını kazanmaya karar verdiniz. Bir sebeple. Şu an sadece analiz yapıyoruz. Şimdi ama içten içe de hani hakikaten de ona karşı bir şeyler hissediyorsunuz. Ama Ahmet kesinlikle çekip giden, gelmeyen, kendini yerlere atan kadınlara aşık oluyor. Yani ilk falsoda zaten beyni bunu algılayacaktır. Yani ilk bir bakış, bir nefes alma uzaktan, küçük bir gülüş, bir mimik. Ahmet'in beyni bunu algılayacaktır. Yani tüketici kredisine bakarken arkadan biri geçtiğinde bunu algılayan beyin sizin onu ciddiye aldığınızı algılayacaktır. Çünkü Ahmet'in beyni var olmak istiyor. Tanıdığı insanlarla birlikte olmasını istiyor Ahmet'in, hatırlayın. Dolayısıyla tanıdığı kişileri yöneltiyor Ahmet'i. Ahmet'in bilinçaltı ya da bilinç dışı ya da beyni. Sizin farklı birisi olduğunuzu anladığı an bu beyin ya da bilinçaltı ya da bilinç dışı o an zaten Ahmet'i sizden uzaklaştıracak. Hani tabiri caizse hani kaynana gibi araya girecek. Bu birinci problem. Yani sizin, peki bu durumda ikinciye geçelim. Siz hiçbir şekilde falso vermiyorsunuz ve hakikaten de bunu başardınız. Yani gelmiş geçmiş en iyi tiyatro sanatçısından birkaç yüz bin kat daha başarılısınız ve bunu başardınız. Hakikaten de öyle biri oldunuz. Bu defa ikinci problem ortaya çıkıyor. Eğer hakikaten de Ahmet'in size aşık kalabilmesi için ömrünüzün sonuna kadar böyle biri olmanız gerekiyor. Yani olmadığınız birisi gibi olmanız gerekiyor. Bu çok çarpık bir yaşam tarzı. Bakın bu şu değil. Yani herkesin çalışmaya, herkesin bir gelire, herkesin yaşama idare ettirmeye ihtiyacı var ve maalesef herkesin çalışma arkadaşları, yani herkes bütün çalışma arkadaşlarını sevmiyor. Kendi patronunu sevmiyor. Müdürünü, amirini sevmiyor ama idare etme durumunda kalıyorsunuz. Bakın az önceki davranışa geliyor. Yani brokoli sevmiyor, brokoli yemeye başlıyor ama yine de onu sevmiyor. Burada amirini idare etmek, çalışma arkadaşını idare etmek ya da komşusunu idare etmeyi kastetmiyoruz. Üst kat komşusunu, alt kat komşusunu idare etmeyi kastetmiyoruz. Hakikaten de onu sevmeyi kastediyoruz. Bu insanın kendisiyle çelişmesidir.
Dolayısıyla bu 3 bölümlük seride, Aşk Nedir dahil 4 bölümlük seride aşkın ne olduğunu anlattık ve bir insanın şemasına uyuyorsanız size aşık olacağını, uymuyorsanız da bunu elde etmenin neredeyse imkansız olduğunu anlattım. Özellikle birinci izlencenin sonunda. Bunu yapmak neredeyse imkansız. Yapmaya kalktığınızda da olacak olanlar da bunlar. Yani gidebildiğiniz en uç noktada yani bunu başarıyorsunuz, şemasını öğreniyorsunuz, şemasına uygun davranıyorsunuz. Ahmet'in beyninden, bilinçaltından hepsinden kaçabiliyorsunuz. Ahmet uyurken dahi Ahmet'in bilinçaltını idare etmeniz gerekiyor bu arada. Çünkü uyuyor, o sırada zaten bilgi topluyor. Yani Ahmet uyurken gidip başını okşayamayacaksınız, öyle bir şey yok. Yani beyni, bilinçaltı, bilinç dışı bunu algılayacak. Her saniye öyle davranmanız gerekiyor. Ahmet'i dışlamanız gerekiyor size aşık kalması için. Yani gidebileceğiniz en uç noktada kendinizle çelişiyorsunuz. İşte bu kanalın birçok amacı var. En nihayet amacı kadınlara, kadın erkek ilişkileriyle ilgili ışık tutmak. İşte tutmaya çalıştığım ışığın en önemli alanı şu. Yapılabilecek şeyler konusunda kadınlara bilgi vermek, yapılamayacak ya da yapılması neredeyse imkansız, hani fiziksel olarak imkansız şeyler konusunda da uyarmak. İşte bu üç seriden önceki o dört tanımı, yani beğenmek nedir, seçmek nedir, hoşlanmak nedir ve dördüncüsü aşk nedir tanımlarını bu yüzden verdim. Bir insanı tanımını verdiğimiz şekilde aşık etmek neredeyse imkansız. Ama yapılabilecek şeyler var. İşte bu kanalın en birincil amacı da bu. Yapılabilecek şeyler konusunda sizi bilgilendirmek. Bu konuda ışık tutmak. O da şu. Bir erkeğin sizden hoşlanmasını sağlamak. Bunu yapmak çok mümkün. Bunu yapmanın yolu bu hoşlanmanın altındaki mekanizmaları, erkeğin çekim mekanizmasının nasıl çalıştığını öğrenmekten geçiyor ki bu kanalda da bunu anlatacağım. Bunu yapmanız mümkün ve bu kanalda ya da başka bir yerde, başka insanlar ya da başka bloglarda bunu araştırıp öğrenerek de bunu uygulayabilirsiniz. Ama bir erkeği işte şu 6 şeyi yaparak kendine aşık edebilirsin ya da şu 8 tane şeyi yap aşık edebilirsin. Yani saçını şu renge boya, şunu giy. Böyle bir şey yok. Çünkü aşkın dış görünüşle, daha doğrusu beğeniyle hiçbir alakası yok.
Umarım bilgilendirici olmuştur. Devam edeceğim. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.